Herkese merhabalar. Ben yakın kampüs nokta com'dan Erol Mesut Gün. Bugün X H T M L ve C S S dersimizin onuncu dersi olan resim ekleme konusunu ele alacağız. Hemen zaman kaybetmeden masa üstündeki notepad'i açalım. Evet, notepad'imiz açıldı. Hemen her kodlamada kullandığımız H T M L aç, H T M L kapa taglerini, head aç, head kapa taglerini ve body aç, body kapa taglerini hemen yazalım. Zaman kaybetmeden. Şimdi hemen yine dosyamızı save edelim. Bugün bugünkü konumuz resim olduğu için resim do-, resim ismini seçelim. Uzantısının H T M L olmasına dikkat edelim. Her zamanki gibi save edelim. Yine kullanışlık için tutup sağa sürüklüyorum. Ekranı ikiye böldüm. Resim dosyasını hemen açıyorum. Resim internet sayfamızı açıyorum. Şu an hiçbir şey yok. Şimdi hemen <clears throat> body kısmına bir header yaratalım. Header bir olsun. Yakın kampüs sitesine hoş geldiniz olsun başlığımız. Sonra da bu header biri kapatalım. Save edelim. Altına hemen yakın kampüsü izlemeye devam edin yazalım. Onun altına da bir yeni paragraf açalım. Bu paragrafta hmm, bir önce bir önceki derste bahsettiğimiz mail atma a href'ini kullanalım. Maillerinizi buraya basarak gönderebilirsiniz yazalım. Paragrafı kapatalım. Ve şu ana kadar yarattığımız kodun etkisini görmek için save edip sol tarafta sayfaya reload edelim. Gördüğümüz gibi yakın kampüsüne hoş geldiniz başlığı bizi karşılıyor. Sonra yakın kampüsü izlemeye devam edin yazısı ve en sonunda da mailinizi buraya basarak gönderiniz. Gönderebilirsiniz pardon. İbaresi var. Şimdi ee, şöyle bir şey yapalım. Mailinizi buraya basarak gönderebilirsiniz kısmında buraya kelimesi kullanıcı tarafından e, tıklandığı zaman mail gönderebilsin. Dolayısıyla hemen bir önceki derste öğrendiğimiz mail to, a href mail to komutunu kullanacağız. Hemen kodu editörümüze gelip şu kısma a href eşittir iki nokta üst pardon e, tırnak mail to iki nokta üst üste deneme at gmail nokta com adresini yazalım. Sonra buraya kısmını içine alacak şekilde A'yı kapatalım ve editörümüzü save edelim. Şimdi hemen sol tarafta sayfamızı güncellediğimiz zaman maillerinizi buraya basarak gönderebilirsiniz de buraya ibaresinin alt çizili olduğunu ve üzerine tıkladığımız zaman Outlook'u açtığını hemen görmekteyiz. Kapatıyorum. Mail göndermeyeceğiz. Dolayısıyla bir önceki dersteki bilgimizi de aslında yenilemiş olduk. Tekrar hatırlamış olduk. Şimdi Yeni bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bu da resim ekleme. Hemen bir alt satıra geçelim. Br slash komutuyla alt satıra geçelim. Şimdi resim eklemek için kullanmamız gereken e, komut image yani resim, src yani source deyip e, buraya e, hangi dosyayı ekleyeceksek, daha doğrusu hangi resmi ekleyeceksek onun ismini yazmamız gerekiyor. Fakat şu an masa üstümüzde e, masa üstümüzde bir resim yok galiba. Evet, resim yok. Şimdi hemen internet sayfasından yeni, yeni bir tane resim bulalım. Google'a girelim. Google'dan mail yazalım. Posta resmi bulalım bir tane. Resimlerden şu ilk karşımıza çıkan mail'i indirelim. Mail resmini. Pardon. Hemen resmi indirelim. Ee, save image diyorum. Masa üstüne mail, <clears throat> mail ismiyle save ediyorum. JPEG olarak kaydediyor. Save dedim. Kapatıyorum. Kapatıyorum bunları. Tamam. Şimdi editörümü tekrar açıyorum. Bu arada evet, dosyamın indiğini gördüm. Editörümü tekrar açıyorum. Diğer tarafta internet sayfamı açıyorum. Şimdi dosyamın ismi e, mail nokta jpeg olduğu için br slash'tan sonra image source eşittir tırnak deyip dosyamın ismini yazıyorum. mail nokta jpeg. Sonra da dosyamı kapatıyorum. Image komutu özel bir komut. Dolayısıyla image'dan sonra bir şey yazmıyoruz. Dolayısıyla buraya slash'ı koyup kodumu hem açıp hem kapıyorum aynı zamanda. Şimdi save ediyorum. Sol tarafta reload ettiğim zaman etkisini görüyorum. Dolayısıyla artık internet sayfamızda gördüğümüz gibi e, resmimiz konmuş durumda. Resim orijinal boyutlarıyla sayfaya konuyor. Gördüğünüz gibi e, bu internet sayfası için biraz büyük bir resim. Hemen e, <clears throat> bu resmi nasıl ölçeklendirebileceğimiz hakkında da bahsedeyim. Width komutu, yani en, enlemesine uzunluğunu e, piksel olarak belirleyebilirsiniz. Mesela elli piksel diyelim. Save edelim. Sol tarafı reload edelim hemen. Gördüğünüz gibi resim küçüldü. Sadece sayı vermek durumunda değilsiniz. Aynı zamanda proporsiyon yani oran da kullanabilirsiniz. Mesela e, yüzde on dersem eğer orijinal boyutunun yüzde on boyutunda e, resmimiz yer alacaktır. Gördüğünüz gibi seçtiğimiz oranla e, bağlı olarak resmimizin boyutları değişiyor. Hmm, şimdi burada iki tane öğrendiğimizi birleştirmeye çalışalım. O da şu olsun. E, artık mail göndermek için buraya basarak gönderebilirsiniz yerine bu posta resminin üzerine bastığı zaman gönderebileceği bir e, kod kümesi yaratalım. Dolayısıyla hemen şurada değişiklik yapalım. Maillerinizi buraya basarak gönderebilirsiniz değil. Şurayı silelim.
Aşağıdaki posta resmine evet resmine basarak gönderebilirsiniz olsun. Şimdi hemen save edelim. Sol tarafıyla edelim. Evet, buradaki buraya ibaresi gitti. Artık mail göndermek için buna basmamız gerekiyor. Fakat şu an resim aktif değil. Dolayısıyla bir önceki derste öğrendiğimiz ve daha demin de tekrar hatırladığımız e, mail to komutuyla e, biraz önce öğrendiğimiz resim komutunu birlikte entegre edelim. İç içe sokalım. Şimdi yapacağımız şey şu olacaktır. Br slash'tan sonra e, bir önceki derste öğrendiğimiz gibi a href eşittir deyip e, tırnak açıp mail to deneme at gmail nokta com hesabını kullanalım. E, tabi resmimiz kalsın burada. En sonunda gelip A ile kapatalım. Dosyamızı save edince ve sol tarafı güncelleyince resmimizin e, aktif hale geldiğini görüyoruz. Gördüğünüz gibi artık mouse'u üzerine sürüklediğimiz zaman mouse, e, mouse'un tıklama şeklini aldığını görüyoruz. Tıkladığımız zaman da direkt Outlook'umuz açılacak ve deneme at gmail nokta com hesabına mail göndermeye hazır olduğunu göreceğiz. Göndermeyen maili ve dediğim gibi bunu kendiniz evde deneyebilirsiniz. Bu ve benzeri <clears throat> entegrasyonları ileriki derslerimizde de sıklıkla tekrarlayacağız. E, bugünkü dersimizde resim eklemeyi ve resmi ölçeklendirmeyi öğrendik. Dersi bitirmeden önce klasik hatırlatmamı yapıyorum. Eğer videodan memnun kaldıysanız videoyu like ederek ve en son eklenecek videolardan haberdar olmak için de kanalımıza subscribe olarak videoyu değerlendirebilirsiniz. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.